Devletler olmasaydı, sınırlar olmasaydı ne olurdu?
Bu mümkün değil ama bunu savunan bir adam var. Bu bir çılgınlıktır diyorlar. Korkunç bir tehlikedir diyorlar. Ama devletlerin olmaması insan karakterine o kadar aykırı ki kaçınılmaz olarak devletler olur. Ya bu şuna benziyor. Ben bir aileyim ama evim olmaz. Bu mümkün değil.
Celal abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İyi misiniz?
Teşekkür ederim davetinize.
Aman biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok mutlu oluyoruz böyle sizinle. Bilimden tarihe, hayatımızın birçok şeyini birlikte konuşma fırsatı buluyoruz. Şeref veriyorsunuz Kafa TV'ye.
O şeref bana aittir. Sağ olun.
Sorumuz şu. Devletler olmasaydı, sınırlar olmasaydı ne olurdu?
Vallahi bu o kadar hipotetik bir soru ki bence bu mümkün olamayacak bir şey. Çünkü insanlar mutlak surette kendilerine bir cemiyet kurup başka cemiyetlerle didişmeyi seviyorlar. Dolayısıyla bu mümkün değil ama bunu savunan bir adam var. Piotr Aleksandrovich Kropotkin. Kropotkin bir ihtilalci. Ama ihtilalci olmadan önce bu adam coğrafyacı ve birinci sınıf bir jeolog. Yani biz Altayitleri çalışırken 1993'te Kropotkin'in Potomski Nagoria'da, yani Baykal Gölü'nün kuzeyinde yaptığı jeolojik haritaları kullandık. O kadar kaliteli. Müthiş bir adam. Hatta Kropotkin Çarskiye Söle'de okuyor. Yani Çar'ın elit takımını yetiştirdiği okulda okuyor. Kendisi en yüksek Rus aristokrasisine mensup. Yani aile Kiev prenslerinden geldiğini söylüyor. O kadar eski, en yüksek aristokrat. Kropotkin Çarskiye Söle'den mezun oluyor. Çar geliyor. İşte mezunları tebrik ediyor. Her bir mezuna soruyor. Şimdi sen ne yapacaksın, sen ne edeceksin falan. İşte mezunların en çok arzu ettikleri şey sarayda paj olmak. İmparatora yakın falan. Kropotkin'e geliyor. Sen ne olacaksın Kropotkin diyor. Ben efendim Sibirya'ya gideceğim. Öyle deyince Çar başını sallamış geçmiş. Kropotkin Sibirya'ya gidiyor. Russell'ın ödünü patlatıyor. Bu diyor insanlığın sonunu getirecek bir şeydir. Aman sakın diyor. Küba krizinde 1960'ların başında Kennedy Rusya'yı nükleer harple tehdit ediyor. Tam bugünkü Amerika. Ulan senin füzelerin Alemdağ'da duruyor bizim. NATO'nun. Rusya da Küba'ya yerleştiriyor. Kruşçev'i tehdit ediyor. Nükleer harbe gireriz deyince Russell Kennedy'ye bir telgraf çekiyor. Bu yaptığınız affedilemez. İnsanlık düşmanlığıdır. Nükleer harp insanlığın sonu demektir. Rusya'ya ultimatom harp demektir. Bu çılgınlıktan vazgeçin. Şeye gönderiyor. Kennedy'ye.
Kruşçev'e de bir tane gönderiyor. Sakın Amerikan provokasyonlarına gelmeyin. Aklı başında hareketi bütün dünya onaylayacaktır. Amerika'nın yaptığının lanetlenmesi için Birleşmiş Milletler'e başvurun. Bir telgrafta U Thant'a. O zaman U Thant Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri U Thant'a gönderiyor ve oradan da diyor ki eğer Ruslardan böyle bir şey gelirse destekleyin diyor. Fakat bunun mümkün olmadığını gördük. Böyle bir şey olmadı. Yani Einstein, Russell falan bunlar bir araya geliyorlar, bir grup oluşturuyorlar. Anti-nükleerci. Bunlar beyanat veriyorlar dünyaya. Bu bir çılgınlıktır diyorlar. Korkunç bir tehlikedir diyorlar. Ama kimse takmıyor bunları. Hem Rusya'da hem Amerika'da. Ya dünyayı birkaç kere yok edebilecek kadar nükleer silah birikiyor. Bu tabii aptallığın daniskası. Şimdi devletler olmasaydı bu rezillikler olmazdı. Ama devletlerin olmaması insan karakterine o kadar aykırı ki kaçınılmaz olarak devletler olur.
Tarihteki ilk devlet kim hocam? Devlet gibi devlet.
Vallahi herhalde Sümerler falan ve Mısırlılar diye.
Nedir devlet gibi devletin tanımı mesela? Nasıl ayırır?
Devlet belli bir insan topluluğu üzerinde bir hakimiyet kurmuş bir organizasyondur. Bu hakimiyetin üç ana öğesi vardır. Bir, yönetim. İki, hukuk, adalet.
Adalet.
Üç, beslenme.
Güvenlik.
Güvenlik dedik ya, yönetim.
Ha, onun içinde mi? O zaman onun içinde sağlık da var, eğitim de var.
Hepsi var, hepsi var, hepsi var.
Tamam.
Tamam mı? Şehir devletleri var Sümer'de. Tek bir devlet yok. Ve bu şehirler birbirlerini yiyorlar. Elimizdeki en eski tarihi vesikalardan bir tanesi bu iki şehrin yaptığı bir anlaşmadır. Tamam mı? Ondan sonra tabii devletler oluşuyor, büyüyor falan. Fakat ilk büyük imparatorluk Ahamenid İmparatorluğu'dur. İranlıların. Pers İmparatorluğu muazzamdır yani. Değil mi? Mesela onun bölgesel valileri, satraplar, yani bugünkü bildiğimiz devletlerin tamamına hükmeden adamlar. Bunlar Ahamenid İmparatorluğu'na bağlı valiler. İlber bizim eve geldiği zaman Asos'ta geliyor. Ah diyor, burası tam satrap sarayı diyor.
<laughs> Hepsi hep öyle söyler.
<laughs>
Sizin evet. Asos'a hep aynı şeyi söyler.
Evet, satrap sarayı. Bizim evdekiler de İlber sayesinde satrapın ne olduğunu öğrendiler.
Öğren. <laughs> Çok güzel.
<laughs>
Hocalık böyle işte hocam.
Evet abi.
Hep derste öğretmiyor. Hayatın içinde öğretiyor.
Abicim ben birkaç kere söyledim. İlber'e merhaba diyorum, yeni bir şey öğreniyorum. Bilgi depolamak marifet değil. O bilgi hakkını, bilginin temsil ettiği nesne veya süreci anlamak mühim. Bilgi hamallıktır.
Bilgiye sahip olmak değil, onu hayatın içinde kullanabilecek hale getirmek.
Onu anlama, yani bilginin temsil ettiği süreç ve nesneyi anlamaktır. Anladın mı kullanırsın. Hiç dert değil.
Sınırların olmaması, devletlerin olmaması aslında baktığınız zaman çok kulağa hoş geliyor ama pratikte ne mümkün ne de insanoğlunu çok mutlu edecek bir şey gibi duruyor hocam.
Mümkün değil. Hayır, mutlu edebilir.
Ya şimdi nasıl etsin hocam? Şu an mesela Türkiye'nin en büyük sorunu ne? Göçmenler değil mi?
Evet.
O sınırlar olmasaydı, bu devlet olmasaydı en ufak bir dibimizdeki savaş burada daha büyük bir göçmen sorunu ortaya çıkaracak.
Evet, sen de canın sıkıldı diye Avrupa'ya gider.
Ama herkes bir yere giderse sonuçta onlar da bizle Avrupa'ya gelir. Onlar niye burada dursun?
O zaman Avrupa çöker, başka bir yerde medeniyet olur.
Evet, onu diyorum. Dolayısıyla bir regülasyonun, sınırın, devlet varlığının bir yanda da bir anlamı var.
Ben diyorum ki bundan kaçınılamaz. Yani devletlerin ve sınırların olması insan karakterinin getirdiği bir şeydir. Ha, bu şuna benziyor. Ben bir aileyim ama evim olmaz. Bu mümkün değil.
Kulağa güzel geliyor aslında ama değil.
Ama mümkün değil. Yani sen bir yerde yaşamak zorundasın. Şimdi ben sana geleyim, senin evine. Diyeyim ki 15 kişi geldi. Bunları da yerleştireceğiz buraya. Sen ne yaparsın? İsyan edersin. Olmaz böyle şey dersin. Evini savunursun. Devletler böyledir. Yani sınır içerisinde bulunan devletler böyledir. Aslında bugün güya bir dünya devleti var. Onu da Birleşmiş Milletler temsil ediyor. Ne kadar işe yaradığını son harpte gördük. Hiçbir şey ifade etmiyor.
Irak'ta da görmedik mi hocam?
Her yerde gördük ya, Vietnam'da gördük, Irak'ta gördük.
Herifler uydurdular. Tabii.
Her yerde Cemiyeti Akvam vardı daha önce. Dünya Savaşı'ndan önce. Yani kavimler topluluğu Cemiyeti Akvam ne işe yaradı? Hiç. En sonunda Hitler dedi ki ben ayrılıyorum buradan dedi. Ama Atatürk ne dedi Cemiyeti Akvam için? Atatürk'e diyorlar ki Türkiye katılsın. Olur diyor Atatürk. Ancak davet etmeniz lazım. Biz müracaat etmeyiz diyor. Ve davet ediyorlar. Türkiye Cumhuriyeti davet üzerine katılıyor. Misak-ı Milli bir devlet sınırıdır. İçerisinde çeşitli etnik grupları barındırır. İşte Kürtlerdi, efendim Lazlardı, efendim Çerkeslerdi, Rumlardı, Ermenilerdi. Değil mi? Bunlar çeşitli etnik kökenden gelen insanlar. Atatürk ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran halka Türk denir. Neden? Çünkü ekseriyet Türkçe konuşuyor. Atatürk de diyor ki biz bu misak-ı milli sınırları içinde yaşayacaksak öncelikle birbirimizi anlamamız lazım.
Bu sınır meselesi aslında galiba geldiğimiz yüzyılda çok da devletlerin haritaların üzerinde bildiğimiz sınırlardan ibaret değil. Şimdi bakarsanız Rusya'nın sınırları belli. Karadeniz'de bitiyor. Ama açtığımızda Suriye diye bir ülke var. Orası Rusya aslında. Yani Rusya yönetiyor. Amerika için de böyle değil mi hocam?
Ha bir dakika, bu şuna benziyor. Arkadaşlıklar var, kardeşlikler var. Şimdi Rusya bir birey, devlet bireyi. Suriye'de bir devlet bireyi. Bunlar arkadaş olmaya karar vermişler. Niye? Suriye'yi dövmek isteyen iri yarı bir herif var. Suriye Rusya diyor ki beni kollar mısın? Rusya diyor ki tabii ama senden bazı şeyler isterim.
Sadece Rusya Suriye için değil. Aklıma örnek geldi. Katar diye bir ülke var.
Hayır.
Katar Katar mı mesela? Amerika.
Katar ama Katar bir devlet. O da işte sırtını sağlama almak, çalışmadan para kazanmak. Onun için Amerika bulunmaz nimet.
Yani Amerika'nın sınırları diyorum ki Amerika'dan <laughs> ibaret değil. Onu söylemeye çalışıyorum.
Hayır, bu senin dediğin etki sınırlarıdır.
Bu daha önemli değil mi artık hocam?
Tam değil. Çünkü sınırlarını kapatabilir. Ya bugün sen bir vize almaya çalış bakayım Avrupa'ya.
Ne kadar zorluk çıkartıyorlar bize. Halbuki biz Avrupa'nın etkisi altındayız.
Aklıma şey geldi. Bu Rumsfeld diye bir adam vardı, siz bilirsiniz. Eski savunma bakanı.
Manyak, evet.
Büyük manyak. Neokoncu. Bu şey demişti 11 Eylül'de. Sınırlarımızı kapatabildiğimizi düşünüyorduk 11 Eylül'e kadar.
Evet, yani çünkü izledikleri politika bambaşkaydı. Herkes Amerika'ya gelebilir, herkes Amerikalı olabilir. İşte olmuyor kardeşim. Efendim devletler olmasaydı gibi, sınırlar olmasaydı gibi bir ütopik konuyu ele aldık ve baktık ki bu ne yazık ki mümkün değil. Keşke olabilse ama ne yazık ki mümkün değil. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kafa TV'de buluşmak üzere.